Bebekler bizim en değerli varlıklarımız, toplumumuzun geleceği, bu geleceği de etkileyen en önemli çevresel faktör beslenme. Sadece anne sütü alan bebeklerin oranı ilk 6 ayda %20'lere gerilemiş durumda.
Hayatımızın ilk 1000 günü kaderimizin yazıldığı dönem. Hayatının ilk 2 yılında şeker kısıtlaması yapılan çocukların erişkinlik hayatlarına bakılmış ve şeker kısıtlaması yapılan çocuklar çok daha az hasta oluyorlar. Diyabet, hipertansiyon ve obezite.
Türkiye'de her 3 bebekten biri sofra şekeriyle daha 4. ayda tanışıyor.
Ben de bir anneyim. Paketli gıda ile ilgili yanlış anlaşılan bazı süreçleri de aslında düzeltmekte fayda var. Devam sütleri kuru gıdalar, toz gıdalar. Yani içerisinde bir sıvı aktivitesi yok. Oldukça güvenli. Doğru paketleme.
Oksijen TV'den herkese merhabalar. Bugün konumuz bebek beslenmesi. Çok değerli uzmanlarımız uzman çocuk doktoru Murat Palabıyık ve gıda mühendisi Tuğba Parıltı ile birlikteyiz. Ben minik bir giriş yapacağım. Niye bugün buradayız? Sonra sözü uzmanlarımıza bırakacağım. Ben Sibel Yüksel, Nutricia Anne Bebek Beslenmesi Pazarlama Lideriyim. Yıllardır bu alanda çalışıyorum ama aynı zamanda anneyim. Feryal isimli 4 yaşında bir kızım var. Aptamil Çocuk Devam Sütleri olarak toplumda çok önemli bir misyon üstlendiğimizi düşünüyoruz. Çünkü bebekler bizim en değerli varlıklarımız, toplumumuzun geleceği, bu geleceği de etkileyen en önemli çevresel faktör beslenme. Bugün buradayız, değerli uzmanlarımızla birlikteyiz çünkü bazı araştırmalar gösteriyor ki bebek beslenmesi konusunda alarm veren bazı gerçekler var ülkemizde. Biz biliyoruz ki anne sütü bir mucize. Bebeklerin özellikle ilk 6 ayda sadece anne sütü alması gerekiyor ve 2 yaşına kadar devam etmeleri gerekiyor. Ama datalar gösteriyor ki sadece anne sütü alan bebeklerin oranı ilk 6 ayda %20'lere gerilemiş durumda. Ve devamında da aslında ne yiyor bebeklerimiz diye baktığımızda erken ve yanlış ek gıda tehlikesinin yükseldiğini görüyoruz. Sofra şekeri 3. 4. aydan itibaren bebeklerin midesine girmeye başlamış durumda. Bu alanda yıllardır çalışıyoruz. Bu gerçekler bizi bugün buraya getirdi ki artık toplumda bebek beslenmesi konusunda bilgiyi arttırmaya ciddi bir ihtiyaç var. O yüzden ben bugün sorularımı uzmanlarımıza yönelteceğim. Onlardan bilimsel gerçekleri alacağız beslenme konusunda. Bu ilk 1000 gün biz bu alanda çalışan bizlerin çok sık duyduğu bir kavram.
Evet.
Peki hocam bu ilk 1000 günün geri kalan, hayatının geri kalan dönemi için, bebekler için asıl önemi nedir?
Aslında sadece bebekler için değil, hepimiz için hayatımızın ilk 1000 günü kaderimizin yazıldığı dönem. Anne rahmine düştüğünden itibaren bir bebeğin gebelik artı ilk 2 yaş, toplam bunlar yaklaşık 1000 gün ediyor. Bu dönemde yaşadıkları ve deneyimledikleri her şey etkisini ömür boyu sürdürüyor. Biz kaç yaşına kadar yaşayacağız? Hangi hastalıklara yakalanacağız? Yaşlandığımız zaman Alzheimer mi olacağız? Yaşlandığımız zaman diyabet mi olacağız? Başka kronik hastalıklarımız olacak mı? Bunların hepsinin belirlendiği dönem ilk 1000 gün. Hatta yeni çalışmalar yayınlanıyor. Mesela ilk 1000 günü en ideal şartlarda geçiren bebeklerin hayatları boyunca daha az hastalandıkları ve %25 daha çok para kazandıkları gösterilmiş. Akademik olarak da daha çok ilerledikleri. Bunlar aslında çok önemli. Çünkü bireysel olarak değil, toplumu da düşünecek olursak daha az hastalanan, daha sağlıklı ve daha mutlu bireyler aslında toplum refahının da yükselmesini sağlıyorlar. O yüzden ilk 1000 gün çok önemli.
Çok doğru.
En önemli ilk 1000 günde yapılacak şeyler neler? Bir, gebelik döneminin sağlıklı geçmesi. Yani bilimsel gerçeklere uygun bir şekilde annenin hamileliğinin takip edilmesi. İkincisi, mümkünse doğumun vajinal yolla doğum olması. Sezaryenin kurtarıcı bir doğum metodu olduğunun unutulmaması, gerektiği zaman tabii ki sezaryenle doğum olabilir. Üçüncüsü, bebeğin doğar doğmaz en kısa süre içinde annesinin memesiyle tanışması, anne sütünü alması ve anne sütünü hayatın ilk 6 ayında sadece ve sadece tek besin olarak alması, 6. aydan sonra da anne sütünün en az 2 yaşına kadar, hatta mümkünse daha uzun sürede bebeğin almasının devam etmesi. Dördüncüsü, çocukluk çağı izlemlerinin eksiksiz yapılması, aşılama yani bağışıklamanın eksiksiz olması. Bunların hepsi ilk 1000 günün bileşenleri. Ama en önemlisi benim kendi kişisel görüşüm ama bilim de bunu söylüyor. İlk 1000 gündeki beslenme etkisini ömür boyu devam ettiriyor.
Çok doğru. Programın girişinde bazı gerçeklerden bahsettik. İlk 6 ayda sadece anne sütü alan bebeklerin oranı gittikçe düşüyor. %20'lere gerilemiş durumda. Peki buradaki asıl tehlike nedir? Erken ve yanlış ek gıdalar. Biz bilimsel araştırmalardan şunu biliyoruz ki Türkiye'de her 3 bebekten biri sofra şekeriyle daha 4. ayda tanışıyor. Ek gıdaya yanlış ek gıda seçimleriyle yanlış bir dönemde başlıyor. Ve tüm sağlık otoritelerinin de söylediği şekilde anne sütü varsa zaten anne sütü eksikliğinde bunun bilimsel bir çözümü var. Biz de aslında bunu sizin gibi uzmanlara sorup topluma ulaştırmak istiyoruz. Bu anlamda da paylaşımlarınız çok değerli. Anne sütü bir mucize. Peki sağlık profesyonellerine danıştığı takdirde anne nasıl bir beslenme yolu izler devamında eğer orada bir eksiklik yaşarsa?
Anne sütü gerçekten altın standart. Yani bebeğin doğar doğmaz anne memesiyle tanışması lazım. Eğer anne sütünün azaldığı ya da olmadığı bir durumla karşılaşırsak ilk yapacağımız şey anne sütünü yerine koymak. Yani sütüm azaldı diyen annelerde ilk yaptığımız şey laktasyon indüksiyonu, yani anne sütünün arttırılması. Bunun için çok etkili, çok başarılı emzirme danışmanlığı teknikleri var. Dolayısıyla bazen değişik sebeplerden dolayı sütü kesilmiş olan anneler bir sağlık profesyonelleri geldiği zaman uygun bir laktasyon eğitimiyle onların tekrar bol bol doya doya anne sütü vermelerini sağlayabiliyoruz. Ama nadiren de olsa bazı durumlarda gerçekten anne sütüne ulaşamadığımızda benim en çok gördüğüm hata sofra şekeriyle erken tanışmak oluyor. Kasım 2024'te, yani yaklaşık daha bir yıl olmadı, Science dergisinde çok geniş bir araştırma yayınlandı. Dünyanın en önemli bilim dergilerinden bir tanesi. Hayatının ilk 2 yılında şeker kısıtlaması yapılan çocukların erişkinlik hayatlarına bakılmış ve şeker kısıtlaması yapılan çocuklar çok daha az hasta oluyorlar. Diyabet, hipertansiyon ve obezite. Dolayısıyla eğer biz anne sütünün yerini sofra yemekleriyle erken dönemde doldurmaya çalışırsak ve özellikle şekerli gıdalarla tanıştırırsak bebeği, gelecekteki kronik hastalıkların zeminini hazırlamış oluyoruz. Yani ilk 6 ay sadece anne sütü. Olmadığı zamanlarda bunun yerini sofra yemekleri tamamlamayacak. O zaman bilimsel gerçeklere göre hazırlanmış devam sütleriyle gitmemiz gerekiyor. Dolayısıyla benim annelere önerim, anne sütünün yeterli olup olmadığı konusunda mutlaka hekiminize yakın iletişim içinde olun ve gerektiği takdirde hangi ürünün kullanacağına hekiminiz karar versin.
Şimdi bu yoldan geçmiş olan her annenin soru işaretidir bu. O 6 ayı bekler, ek gıda başlar, doğru zamanı tüm sağlık otoriteleri der ki 6 aydan sonradır ama ne kadar başlamalı, nasıl başlamalı? 6-9 ay önemli bir dönemeçtir. 9 aydan sonrası önemli bir dönemeçtir. Sonra 1 yaş gelir. Peki o dönemlerde nasıl bir beslenme tavsiyesinde bulunuyorsunuz? Özellikle miktarlar çok büyük soru işareti annelerde, o açıdan sormak istedim.
Evet, doğru. Bu konuda anneler bize çok danışıyorlar gerçekten. Unutmamamız gerekiyor ki ilk 6 aydan sonra tamamlayıcı beslenme diyoruz. Bakın, ek gıda sözcüğü çok kullanılıyor ama aslında doğru isimlendirme tamamlayıcı beslenme. Niye?
Anne sütünün ana besin olduğunu 6. aydan sonra unutmayacağız. Ama artık büyümekte olan bir bebeğin ihtiyaçlarını karşılaması için anne sütünü destekleyeceğiz, tamamlayacağız. 6. ay ile 9. ay arasında bir bebeğin günlük beslenmesinin %60-70 kadarını anne sütünün oluşturması, %30 kadarını tamamlayıcı beslenme yani sofra yemeklerinin oluşturması bekleniyor, isteniyor. 9. aydan sonra oranlar yaklaşık %50, %50, yani 9 ayla 1 yaş arasındaki bir bebeğin günlük beslenmesinin %50'sinin anne sütü, %50'sinin de sofra yemekleri olması ve 1 yaşından sonra da artık %30 anne sütü, %70 sofra yemekleri olarak devam ediyoruz. Anne sütü ne zamana kadar? Dünya Sağlık Örgütü'nün rehberlerinde bir güncelleme oldu 2023 yılında. Eskiden bebekler 2 yaşına kadar anne sütü alsınlar diye öneriliyordu. Şimdi artık 2 yaş ve ötesi diye geçiyor. Yani ucu açık bırakıldı. Eğer bebeğin büyümesi, gelişmesi iyiyse, anne mutlu, bebek mutlu, çocuk doktoru da her şey yolunda gittiğini görüyorsa 2 yaşından sonra da emzirmeye devam etmenin hiçbir sakıncası yok. Benim asıl üzerinde durmak istediğim konu 6. aydan sonra tamamlayıcı beslenmeye geçince anne sütünün ikinci plana atılmaması gerekiyor. Gene başrolde anne sütü var. Nadiren de olsa anne sütünün eksikliği olan durumlarda da onun boşluğunu, o %70 6. aydan sonraki anne sütü oranını sofra yemekleriyle tamamlamamak, bebeğin yapısına uygun formül sütlerle tamamlamak, devam sütleriyle tamamlamak gerekiyor. Çünkü mesela 100 cc anne sütünün içindeki besin bileşenlerini biz sofra yemekleri tamamlamaya çalışalım. Mesela A vitamini açısından hani 7-8 tane elma yemesi lazım bebeğin. Biz yiyemeyiz. Ya da işte kalsiyum açısından yani o kadar çok yumurta yemesi lazım ki 100 cc anne sütünün içindeki besin değerlerini karşılayabilmesi için. Dolayısıyla hani biz anne sütünün olmadığı durumlarda tamamlayıcı beslenmeyi arttırarak onun besin değerlerini yakalayamıyoruz. O yüzden evet, bu çok önemli.
Çok önemli gerçekten. Yani fiziksel olarak imkansız bir durumdan bahsediyoruz.
Bahsediyorum.
Ek gıdayla o gereksinimleri tamamlamak çok zor. Zaten anne sütü mucizesi de o tek bir damlanın mucizesi. O bir damlanın içinde çok zengin bir içeriğin bebeğe sunulabilmesi.
Evet. Bazen şöyle oluyor. Anneler diyorlar ki hasta oluyor mesela bebek. Tamamen yemek yemeyi kesiyor. İşte 9 aylık ateşlendi. Sadece annesini emiyor. Diyor ki benim sadece sütümü alıyor ama hiçbir yemek yemiyor. Bu çocuk beslenemiyor mu? Hayır, besleniyor. Aslında oradan aldığı anne sütü onun birçok ihtiyacını karşılıyor. Yani hastalık döneminde kısa bir süre ek gıdaları yani tamamlayıcı beslenmeyi yapmasa da bebeğe hiçbir zarar gelmiyor.
Çok doğru paylaşımlar, çok teşekkürler bu değerli bilgiler için. Murat Bey, biraz Tuğba Hanım'a dönmek istiyorum. Tuğba Hanım, siz de yıllardır gıda kategorisinde çok değerli bilgileri paylaşıyorsunuz kendi hesaplarınızdan tüketicilerle. Yakın zamanda da Nutricia Anne Sütü Araştırma Merkezi'ne bir gezi gerçekleştirdik hep birlikte. Murat Bey bahsetti, anne sütü bir mucize, yoksa veya yetersizse yerini alabilecek, yerine konabilecek, bebeğin ihtiyacına uygun besinleri verebilecek aslında tek bir seçeneğimiz var: devam sütleri. Devam sütleri demişken o araştırma merkezindeki izlenimlerinizi merak ediyorum bir gıda mühendisi perspektifinden.
Gerçekten anne sütü mucizesine bir kez daha tanık olduk. Anne Sütü Araştırma Merkezi'nde tamamen anne sütü referans alınarak yapılan çalışmalarla ürünler geliştiriliyor. Tabii ki biz devam sütlerini anne sütü eksikse ya da yoksa kullanıyoruz. Gördük ki Anne Sütü Araştırma Merkezi aslında bir bilim merkezi. 50'nin üzerinde uluslararası üniversite ve enstitüyle bir işbirliği yapılıyor. Birbirinden farklı disiplinlerde pek çok bilim insanı var. Gerçekten çok büyüleyiciydi onlarla konuşmak. Ben de kendimce yepyeni şeyler öğrenmiş oldum. Aynı zamanda 80'in üzerinde de klinik çalışma yapılmış. Ve bu çalışmalar sadece gıda bilimi ve teknolojisi üzerine değil, pek çok da klinik çalışma, yaşam bilimi üzerine de pek çok klinik çalışma yapılmıştı. O da çok etkileyiciydi gerçekten. Anne sütünün odağında, tamamen anne sütü mucizesi odağında 50 yıldır anne sütünü araştıran bir merkez. Tabii bu merkezde ben hem meslektaşlarım hem de farklı bilim insanlarıyla da görüşme şansı yakaladım. Gördüğümüz kadarıyla özellikle probiyotik, prebiyotik ve postbiyotiklerle ilgili de araştırmalar yapılmış. Hem etkinliği klinik testlerle kanıtlanmış prebiyotik karışımları, hem de bildiğiniz gibi anne sütünde en yaygın bulunan Bifidobacterium breve bakterisi, probiyotik bakterisinin ilavesi, hem de postbiyotiklerle zenginleştirilmiş formüller ortaya konmuş. Gerçekten etkileyiciydi araştırmaları. Aynı zamanda şimdi ben kendi mesleğim gereği de biraz üretim teknolojilerini ve ürün geliştirme süreçlerini de incelemek istedim. Ve harika bir pilot tesis var. Tabii bu saydığım çalışmalar neticesinde reçeteler belirleniyor ve bu reçeteleri de o pilot tesiste deneyerek nihai üretim reçetesine ulaşılıyor bilim insanlarıyla birlikte. Ardından da üretimlere geçerek çocuklarımızın beslenmesi için güvenli, besleyici ürünler ortaya çıkıyor. Devam sütleri aslında anne sütünün yokluğunda, eksikliğinde bebeğin tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek komplike bir besin.
Bir soru daha var annelerden sıkça aldığımız Tuğba Hanım.
Devam sütleri koruyucu içermiyor fakat tazeliğini nasıl koruyor?
Öncelikle zaten devam sütleri, formül sütleri hem ülkemizde hem de dünyada katı regülasyonlarla takip edilen ürünler. Ve gıda güvenliği kalite standartları çerçevesinde de 100'ü aşkın parametrede son üründe tüketiciye ulaşana kadar analizler gerçekleşiyor. Hatta bizim izleme programlarımız var. Yine gıda güvenliği ve kalite standartları olan firmaların uygulaması zorunlu olan bu izleme programlarıyla neredeyse 200'ü aşkın parametrede ürünler kontrol ediliyor, onaylanıyor uzmanlar tarafından. Devam sütleri kuru gıdalar, toz gıdalar. Yani içerisinde bir sıvı aktivitesi yok, oldukça güvenli. Doğru paketleme ve üretim koşullarıyla herhangi bir koruyucuya ihtiyaç duymadan zaten üretebiliyoruz. Dolayısıyla içinde herhangi bir koruyucu madde yok.
Zamanında bu soruları cevaplarken bir örnek verirdik. Böyle evlerimizde annelerimizin yaptığı bir tarhana vardır. Toz halde uzun süre kalır, nasıl kalır diye sorulur.
Doğru.
Aslında o su buharı uçtuğu için herhangi bir bozulma reaksiyonu olmuyor ve toz halde olmasının da bir sebebidir bu.
Doğru.
Koruyucu katılmadan uzun süre onu muhafaza edebilmek.
Doğru.
Çok da aldığımız sorulardan biri. Çok teşekkürler paylaşımınız için.
Rica ederim.
Murat Bey, ben sizin çocuk doktoru olarak görüşünüzü merak ediyorum. Prebiyotikler, probiyotikler, postbiyotikler, toplumca bir pandemi geçirdik. Bu biyotikler hayatımıza girdi.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz? Anne sütünde bu içerikler var mı? Devam sütlerinde var mı? Sizin bu konudaki bilgilerinizi alabilir miyiz?
Biz tıp fakültesinde okurken 30 sene öncesinden bahsediyorum, daha da öncesinden hatta. Anne sütü anlatılırken bize anne sütü sterildir, anne sütü temizdir, anne sütünde hiç mikrop yoktur denirdi. Biz de öyle öğrenirdik. Ama yıllar içinde gördük ki aslında anne sütü steril değil, anne sütünün içinde birçok canlı mikroorganizma var. Sonradan hayatımıza katılan yeni bir deyim, fonksiyonel besin. Fonksiyonel besinler vücutta insanı sadece beslemek için değil, vücuttaki biyokimyasal reaksiyonları düzenleyen, bağışıklık sistemini düzenleyen, yani beslenme dışında da fonksiyonları olan besinlerdir. İşte bu fonksiyonel besinlerin bir numarası anne sütü. Anne sütünün içinde o kadar çok canlı mikroorganizma var ki ve bunların aslında annenin bağırsağından geldiği de gösterildi. Yani enteromammaryol dediğimiz annenin beslenmesi de çok önemli. Anne kendi probiyotiklerini bağırsağındaki sütüyle bebeğine veriyor. Bu tabii müthiş heyecanlı bir konu. İnsanda merak duygusu uyanıyor ve daha çok öğrenmek istiyoruz. Fakat tabii bu araştırmaları yapmak gerçekten çok karmaşık ve kompleks. Şimdi ben çok sayıda Nobel ödülü almış olan bir üniversitenin ortamına gittim. Utrecht Üniversitesi müthiş bilimsel ve oradaki meslektaşlarımızla ben iki kez ziyaret ettim. Daha önce orada çalışan Doktora yapan meslektaşlarımla da konuştum. İçlerinde öyle bir merak var ki keşfetme duygusu, kendilerini adamışlar bu işe, anne sütünün sırlarını çözmeye çalışıyorlar. Buradan elde edilen bilgiler sadece bebek beslenmesiyle ilgili değil, her yaştaki beslenme ile ilgili bilgilerimizi ve uygularımızı kökten değiştirebiliyor. Artık daha uzun ömürlü, daha sağlıklı, yaşlıların bile sağlıklı olması için bebeklik dönemindeki beslenmelerin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. İşte bunların keşfedildiği merkezlerden birisindeydim. Burada anne sütünün içindeki biyotiklere çok eğiliniyor. Hani bir ormana benzetecek olursak, değil mi? Probiyotikler ormandaki ağaçlar, prebiyotikler o ağaçların beslenmesini sağlayan toprak, su, hava, oksijen. Postbiyotikler de o ağaçların bizim tükettiğimiz meyveler. Bunların hepsinin çok dengeli bir şekilde bir besin ürününün içinde olması gerekiyor. İşte bunu sağlayan en güzel besin anne sütü. Ama anne sütü eksikliğinde o zaman onun yerini doldurabilmek için de bütün bu bilimsel gelişmeleri bilmemiz, bunları hayata uygulamamız gerekiyor. O yüzden çok büyük emekler sarf ediliyor, çok büyük yatırımlar yapılıyor. Dolayısıyla bu merkez beni büyüledi.
Evet, gerçekten öyle. Güzel bir noktaya geldiniz. Ben de kişisel de bir deneyim de paylaşmak isterim. Bu aileye katıldığımdan beri beni en çok etkileyen konu sizin de bahsettiğiniz gibi Aptamil çocuk devam sütlerini üreten, araştıran, geliştiren, rafa koyan, evlere girmesini sağlayan insanların, ailelerin bu ürünü en çok kullanan kişiler olmasıydı. O güvenle kendi çocuklarına verdikleri bu ürünü aslında toplumumuzun en değerli varlıklarına, bebeklerine sunduklarını görmüştüm. O anlamda işin fiziksel boyutu tabii ki çok önemli, beslenme, ama psikolojik boyutu da çok derin gerçekten. İç rahatlığı çok önemli. Dolayısıyla biz de artık o araştırma merkezinin kapılarını önce size, sizler aracılığıyla da tüketicilerimize açarak bu bilimi anlatma ihtiyacı duyduk ki çok önemli olan bu bebek beslenmesi konusunda minicik de olsa bir farkındalığımız olsun diye. Yıllardır o insanlar sizin de bahsettiğiniz bu prebiyotikleri, anne sütü prebiyotiklerini geliştirdiler. Her prebiyotik de aynı değil. İdeal oran nasıl olmalı? Devam sütleri nasıl eklenmeli? Bahsettiğiniz ormanın meyvesi olan çok değerli postbiyotikler nasıl eklenmeli? Ve günümüzün geldiği son noktada geliştirilen Aptamil Prosneo ile birlikte anne sütünde en yoğun miktarda bulunan probiyotiğin, probiyotik B Breve'nin Prosneo'ya eklenmesiyle birlikte Aptamil portföyü bu anlamda tamamlandı diyebiliriz. Yıllardır tabii ki ilk odağımız beslenme.
Ama bahsettiğim gibi işin psikolojik boyutu da çok derin olduğu için bugün bu ekranlarda olmamızın sebebi de aslında hem bilinci arttırmak hem psikolojik anlamda da aileleri desteklemek. Portföy bir kenara, bir de bu işi sizin gibi uzmanlar aracılığıyla doğru bilgileri annelere, babalara, yeni ebeveynlere ulaştırdığımız bir platformumuz da var, İlk Adımlarım. Dolayısıyla her yeni ebeveyn evet mucizevi bir yolculuğa çıkıyor ama mucizevi olduğu kadar da birçok zorlukla da karşılaşıyor. Bu zorluklarda aslında tek ihtiyaç duyduğu şey bilimsel gerçekler ve işin uzmanına ulaşmak. Bu anlamda da onları destekliyoruz. Sadece beslenme değil, ilk yardıma, bebek bakımına, bebeğin gelişim evreleriyle ilgili aklınıza gelebilecek her türlü soruya cevap bulabilecekleri ve en önemlisi de bebeklerine özel bilgileri bulabilecekleri bir platform İlk Adımlarım. Aptamil portföyü hem ürünler, anne sütü araştırmaları hem de bu platformla birlikte tamamlandı diyebiliriz. Son bir izleyicilerimizin aklında kalması adına bebek beslenmesiyle ilgili vermek istediğiniz mesajları da duymak isterim. Sizden başlayalım Tuğba Hanım.
Öncelikle ben de davetiniz için çok teşekkür ederim. Bebek beslenmesinde ürünün güvenliği ve kalitesi gerçekten çok önemli. Bilimsel bir altyapıyla geliştirilmesi, uzman kişilerce geliştirilmesi çok önemli. Bizler gıda güvenliği uzmanları olarak ve kaliteli bir şekilde ürünlerin tüketicilere buluşması için elimizden geleni yapıyoruz. Bu anlamda herkesin içi rahat olsun. Ben de bir anneyim. Paketli gıda ile ilgili yanlış anlaşılan bazı süreçleri de aslında düzeltmekte fayda var o açıdan. Arkasındaki ciddi bir bilim, ciddi bir emek, kontrol, kalite kontrol, gıda güvenliği süreçleri hem yasal hem gıda güvenliği standartları gereği sağlamamız zorunlu olan süreçler sizlerin güvencesi. Bundan emin olabilirsiniz.
Murat Bey, size dönüyorum tekrardan. Sizin böyle son bir mesajınız var mı izleyicilerimize?
Geleceğin dünyası bugüne göre daha zor olacak ve bu zor dünyayı inşa edecek dayanıklı çocuklar. İşte bu dayanıklı çocukların ortak özellikleri hayatlarının ilk 1000 gününü doğru geçirmiş olmaları. Burada da en önemli komponent, tabii ki en önemli bileşen anne sütüyle beslenme. Bütün annelere benim önerim doya doya, gamsız gamsız, saate bakmadan, içinizden geldiği gibi annelik duygularını ikinci plana atmadan bebeğinizi emzirin. Emzirin. İlk 6 ay sadece anne sütü, 6. aydan sonra da tamamlayıcı beslenmeye uygun şekilde. Ama eğer anne sütünün olmadığı bir durum varsa önce bize danışın. Biz anne sütünü tekrar arttırırız. Tamamen kesilmiş olan anne sütünü tekrar başlatabiliriz. Ama bütün bunlar da olmuyorsa o zaman bilimsel gerçeklere uygun şekilde hazırlanmış, çok büyük araştırmaların sonucunda elde edilmiş uygun devam sütlerini kullanalım.
En son mesajda 6. aydan önce eğer devam sütü kullanıyorsak tamamlayıcı beslenmeye geçmek için sakın acele etmeyin. İlk 6 ay sadece anne sütü ve gerektiği durumlarda devam sütleri. Bu konuda mutlaka doktorunuza danışarak hareket edin.
Çok teşekkürler bu değerli bilgiler için. Toplumsal gerçeklerin de alarm verdiği bir dönemde özellikle bu yayınları başlatmak istedik ki anne sütü mucizesini bir kez daha anlatalım. Aptamil çocuk devam sütleri olarak duruşumuzu, anne sütü önceliğimizi, duruşumuzun tamamen erken ve yanlış ek gıdaya yönelik olduğunu bir kez daha aktaralım istedik izleyicilerimize. Ben çok teşekkür ederim katılımınız için. Bugünlük bizden bu kadar. Bebek beslenmesi çok önemli dedik. Bugün de bebek beslenmesine yönelik bilimsel bilgileri uzmanlarımız aracılığıyla sizlere ulaştırmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.